Tak tak tak. Merhaba.
Kim o? Kapıcı Memo. Hoş geldin avukat bey.
Hoş bulduk.
Avukat, avukat geç şöyle sonra.
Avukat bey buyurun. Avukat bir gelebilir misiniz rica etsem?
Öyle.
Sen nereye geliyorsun? Dur burada.
Oğlum avukatla ben konuşacağım.
İlk önce ben konuşacağım.
Bir dakika bir memur, bir dakika ben memurumu dinleyeyim önce.
Konuş bakayım.
Buyurun memurum.
Avukat Bey, şahıs e, yardım ve yataklıktan suçlanıyor. Artı olarak memurun canına kast, bıçak ile etkisiz hale getirdik. Bir kere zorluk çıkarttı, kaçmaya çalıştı. Bir kere daha. iki yüz iki yardım, yataklık ve memura e, saldırmaktan yargılanıyor.
Hmm,
Bir de illegallikten. Dört ayrı suçu var.
anladım anladım.
Normalde iki yıl hapis cezası uyguluyoruz.
Ee, öncelikle ben saydıkları bütün hepsini yalanlıyorum. Ee, öyle bir şey yaşanmadı. Ee, yanımdaki şahıs polise saldırdı. Ben orada sadece geçen bir yayaydım. Ben şartlı tahliyemi istiyorum.
Hmm, buradan seni tahliyeyle göndermem çok zor. Yani şu anda yükümlü olduğun suçlar gerçekten zor yani çıkarması. Şimdi
Yani şimdi... Hmm,
yani sana yardımcı olmak için buradayım. Bu yüzden e, senin için indirim yapmaya çalışıyorum.
Memur Şef Winters konuşmakta. Arkadaşlar backup açabilir misiniz?
şimdi kaç yıldan başlar bizim iş?
Şimdi bak senin yıl iki yıl dendi bana, tamam mı?
Backup açın. Şu anda aktif doktor bulunmakta. Yönelsin.
Bu kadar yatmana gücüm ama.
Bir daha bir düşün bakayım.
Hmm, anlıyorum, tamam anlıyorum. Bir konuşalım. <coughs> Oo tamam tamam.
Bir daha bir düşün bakayım.
<coughs> Evet. E, bakayım rozetinize. Memur şefim. Buyurun memur şefim. Ben şahısla göz, e, konuştum. Gerçekten yani kendisi kafasını duvarlara vuracak kadar pişman olduğunu söyledi bana. Yani bu durumda onu böyle bir durumda gerçekten pişman olduğunu görüyorum ben. E, sizin kararınız olan iki yılı izninizle ben bir yıla düşürmeyi e, talep ediyorum.
Şartlı tahliye.
Maalesef bir buçuk yıl dört suçtan yargılanıyor.
Dört tane suçum yok yalnız memur.
Memura memura saldırdın artı olarak. Bıçağın ile.
Hmm. Hmm.
Oo, öyle bir şey yok.
<laughs>
Yani <clears throat> hiç beklemezdim sizden müvekkilim. Hiç yakıştıramadım size. Hiç yakıştıramadım.
Paranı geri gönderdim.
Bir de e, oğlum
Al bu da benim sadakam olsun ya, size yakışıyor mu? Beyefendi böyle şey mi? Beyefendi böyle.
Bir buçuk yıl uygulanıyorum.
bana yalnız avukat bana rüşvet verdi gördüm.
Ya hayır, ben size sadece k- pa- paranızı geri verdim.
Rüşvet.
Siz bana da rüşvet teklif ettiniz memur bey.
Ne, <laughs> ne parası ya?
Memur bey, şahıs bana bu bana para teklif etti.
Ne anlatıyorsun ya?
Ben ben böyle bir durumda çalışamam. Ben gerçekten bu şahsın indirimini desteklemiyorum.
Hasbinallah. Kardeşim ben rüşvet vermedim. Ben gönlümden koptu. İşinizde olduğunuz için size bir takım para verdim.
Ben ben her zaman tedbirli çalışırım. Ben her zaman kanıtlarımla çalışırım. Bu yüzden e, gerçekten böyle bir davranışı size yani hiç yakıştıramam. Ne oldu ya?